İnsanoğluna bir potansiyel olarak baktığımız zaman ne gibi sonuçlar doğurabiliyor onu irdelemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben cebimden iki nesne çıkarıyorum. Bu nesnelerden bir tanesi sol elimde meşe palamudu görüyorsunuz. Sağ elimde çakıl taşı. Şimdi sol elimdeki meşe palamuduyla ilgili size şu soruyu soruyorum. Bu meşe palamudu kendisi gibi kaç tane meşe palamudu üretme potansiyeline sahip?
Sonsuz. Sonsuz.
Sonsuz. Bunu görebiliyorsunuz değil mi? Bu meşe palamudunda sonsuz sayıda meşe palamudu üretme potansiyeli var. Potansiyel demek yüzde yüz üretecek demek değil. Ortamını bulursa, koşulları bulursa üretme potansiyeli var. Potansiyel bu demek. Şimdi sağ elimdeki çakıl taşına aynı soruyu sorayım. Bu sağ elimdeki çakıl taşı kaç tane çakıl taşı üretebilir?
Sıfır.
Sıfır. Potansiyel sıfır. Sonsuz sıfır. Üretme bakımından çok büyük bir fark var, öyle değil mi potansiyel bakımından?
Evet.
Şimdi eğer bir insanın zemini potansiyel kavramıyla donatılmamışsa, potansiyel bir zemin olarak hayatına girmemişse, amcasından, dedesinden, öğretmeninden, komşusundan, abisinden, büyüğünden potansiyelle ilgili hiçbir şey duymadı, görmedi. Bu insan şu ikisi arasındaki benzerliğe bakar. Nedir o benzerlik? İkisi de nesne. İkisini atabilirsin. Ve ikisini de atabilir. Buna çakıl taşı muamelesi yapar. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman da büyük bir potansiyel harcanmış gitmiş olur. Çünkü zaman kısıtlaması koymazsanız bu meşe palamudunda öyle bir potansiyel var ki tüm Türkiye'yi meşe palamudu ile donatabilir. Burada öyle bir potansiyel yok. <clears throat> Şimdi ben yine buraya geçtiğim zaman ayrı bir bilinçten bahsedeceğim. Potansiyel zemini olmayan bir bilinçten bahsedeceğim. Buraya geçtiğim zaman da potansiyel zemini olan bir bilinçten bahsedeceğim. Potansiyel zemini olan bir bilinç.
Aile. Anne baba çocuk doğduğu zaman o çocuğu bir potansiyel olarak görüyor. Diyor ki bu çocuk müthiş bir potansiyel. Bu çocuk öğrenebilir, gelişebilir ve getirdiği potansiyeller vardır. Müzisyen olabilir, şair olabilir, yazar olabilir, filozof olabilir, bilim adamı olabilir, fizikçi olabilir, doktor olabilir. Bilmiyoruz ne olacağını. Acaba neye potansiyel getirdi? Böyle bir yaklaşış içinde potansiyel bilincine ermiş ana baba çocuğu dikkatle izler mi?
İzler.
İzler değil mi? Çünkü anlamak ister neye potansiyeli var acaba? Ressam mı olacak? Hmm. Müzisyen mi olacak? Sporcu mu olacak?
Onu teşvik etmek isterim.
Onu görmek ister ve ona göre ortam hazırlamak ister. Çünkü bu meşe palamudunun büyümesi için ortama ihtiyaç var. Çünkü ana babanın potansiyelle ilgili herhangi bir kavramı yok. Biz nasıl büyürse o da öyle büyür canım. Allah verdi, rızkını da verdi. Ne olacağız zaten? Bilmeyiz ki. Çocuk yabani ot gibi ne kadar güneş suyu bulabilirse o kadar büyür. Ondan dolayı doktor mu olacak, müzisyen mi olacak, ressam mı olacak, gelişiyor mu, gelişmiyor mu hiç kimsenin umurunda değil o ailede. Çocuğa bir gelişme potansiyeli olarak bakılmadığı için gelişip gelişmediğini de anlayamayız, öyle değil mi? Şimdi soru şu, iki toplum düşünün. Birincisinde ana babalar çocuklarına potansiyel olarak bakıyorlar, gelişebiliyor mu, gelişmiyor mu diye üzerinde titriyorlar. Başka bir toplumda ana babaların böyle bir şey umurunda değil. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli yıl sonra iki toplum arasında fark olacak mıdır?
Olacaktır.
Çok büyük fark olacaktır. Şimdi gelelim eğitime. Çocuğa bir potansiyel olarak bakan öğretmenlerin sınıfına girelim. Öğretmen sınıfa girer ve baktığı zaman der ki burada otuz tane muhteşem potansiyel var. yirmi beş otuz yıl sonra bu ülkeyi yönetecek insanların bulunduğu bir ortamdayım. Ve bunların gelişmesi mesleğini seçmişim ben. Çok sorumluluk isteyen bir meslek. Bunun vebali var. Tanrım bana yardım et. Her bir çocuğu gelişmek için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu öğrencilere baktığı zaman bu öğretmen, acaba bir soruları var mı? Teşvik edebilir miyim? Gelişiyorlar mı? Gelişmiyorlar mı? Bu potansiyele uygun ortam hazırlıyor muyum? Bunu düşünür, öyle değil mi?
Çocuğun sorusunu çocuğun gözünden anlar. Der ki yavrum senin bir sorun var galiba. Bir soru sormak istiyorsun galiba. Evet öğretmenim. Çocukları soru sormaya teşvik eder mi?
Eder.
Eder. Eder. Sürekli bir cıvıltı, sürekli bir keşfetme, sürekli bir öğrenme ve öğretmeniyle konuşmaya önem verir mi bu öğrenciler?
Verir.
Verirler değil mi? Ve öğretmenden korkma değil, öğretmene açılma, soru sorma, beraber keşfetme hadisesi üzerinde dururlar. Şimdi gelelim potansiyel kavramının işin içine girmediği bir sınıf ortamına. Öğretmenin bilincinde çocukların potansiyel olduğu ile ilgili herhangi bir zemin yok. Çocuğu geliştirmek değildir öğretmenin esas üzerinde durduğu. Orada nasıl bir zemin vardır? Böyle burada it sürüsü gibi çocuk var. Ana baba doğurmuş doğurmuş göndermişler bana. Şimdi yüzüm gülerse tepeme çıkarlar bunlar. Onun için ilk günü birisine bir dayak atayım. Sinsinler. Oturun bakayım. Konuşmayın. Konuşmayın aranızda. Ne var orada gülecek? Sen gel bakayım. Tut tut. Otur bakayım yerine. Böyle oturacaksınız. Sağa sola kıpırdamayın. Dinleyin beni. Niye elini kaldırdın sen? Soru mu soracaksın? Sana soru sor dedim mi? Otur bakayım öyle. Evet. Yazın bakayım. Bu A'dır. Neymiş? Böyle bir ortamda gelişim olabilir mi? Nedir burada olan? Ezberleme, kalıplama. Çocuğun kafasında soru var mı? Var. Ama yavaş yavaş çocuk soru sormamayı öğrenmeye başlar. Çünkü soru sormak otoriteye karşı bir tavır olarak görülmeye başlar, sinmeye başlar. Ve çocuklar çok çabuk öğrenirler soru sormamayı. Peki, şimdi önemli soru benim size şu. Bir toplum düşünün ki on yıl, yirmi yıl, elli yıl, yüz yıl, yüz elli yıl çocuklarını böyle bir eğitim ortamına koymuş, potansiyel ortamına. Başka bir toplum düşünün ki on yıl, elli yıl, yüz yıl, yüz elli yıl böyle bir eğitim ortamına koymuş. İki toplum arasında fark olur mu?
Olur. Olur. Olmak zorunda.
Doğal bir sonuç.
Bu farkı nasıl görürsünüz? Yaratıcılık konusunda görür müsünüz? Yeni keşifler, sanat, felsefe, müzik, bilim. Nerede daha çok olur? Kesinlikle burada daha çok olur, öyle değil mi? Burada ne görürsünüz? Sürü zihniyeti. Çoban nerede? Ne? Çobanımız nerede? Çoban nerede? Böyle bir zihniyet olur, öyle değil mi?
İş hayatına taşıyalım. İnsanlara potansiyel olarak bakan bir iş, yönetim tarzı içerisinde bakalım. Böyle bir iş hayatında ben şunun farkındayım. Çalışanıma baktığım zaman şunu görürüm. Bu insanda işi yapabilecek potansiyel var. Ama ben eğittim o potansiyeli. Onun becerisini işi yapabilecek şekilde geliştirdim mi? Hata yaptı. Hata yaptığım zaman şöyle bakarım. Bu insanda doğru yapacak potansiyel vardı ama hata yaptı. Acaba biz mi eğitimi doğru veremedik yoksa doğru bildiği halde uygulamak istemiyor, motivasyon bozukluğu mu var? Burada bir öğrenme fırsatı var. Benim için de onun için de. Bu öğrenme fırsatını değerlendirmemiz lazım. Gel bakalım arkadaş. Hata nerede? Ha, bu bilgi eksik miydi? Besbelli ki seni bu işi yapmak için yeteri kadar hazırlamamışız. Acaba hazırlamadığımız başka arkadaşlar da var mı bu şekilde? Bir daha bu işe insanı gönderirken ona uygun eğitimi vermemiz lazım. Çünkü her bir insanda öğrenme potansiyeli var.
Geri besleme yapmak lazım.
Geri besleme yapmak lazım. Böylelikle öğrenen bir kurum oluşmaya başlar. Hata pahalıdır ama öğrenen kurum olduğunuz zaman hata son derecede faydalı bir şeydir.
Kalın.
Çünkü ondan öğrenmeye başlarsınız. Ve öğrene öğrene ilerlemeye başlarsınız. Potansiyel kavramının olmadığı iş ortamına geçiyorum o zaman. Bakışım şu. <clears throat> Gülersen tepene çıkarlar. Suratıcı en as, yönetici suratı en asık olan kişi olması lazımdır. Kimseye gülmeyeceksin, yüz vermeyeceksin. Yapın bakayım işi. Şöyle yapın bakayım. Gözümün önünde olacaksınız. Sağa sola bakmayın. Hadi bakayım elinizdeki işi yapın. Hata yapıldı. Niçin hata yapıyorsun sen? Niye dikkat etmiyorsun sen? Yakarım seni, ezerim seni, atarım seni. Bir daha dikkat edeceksin ha. Hadisesi. Yine aynı soruyu soruyorum. on beş, yirmi, otuz, kırk, elli yıl sonra bu iki tür şirketten hangisi daha başarılı olacaktır?
Hatayı, hatayı sorgulayan.
Potansiyel. Hatayı sorgulayan, hatanın normal olduğunu kabul eden sistem daha çok kazanacaktır.
Daha çok öğren.
Daha çünkü belirli bir zaman sonra hata yapmamaya başlayacaktır.
Evet. Çünkü öğrenme süreci yer alacaktır, öyle değil mi? Esasında bu öğrenme süreci içerisinde mutlaka yeni hatalarla karşılaşacaksınız. Zaten bir değişimdir çünkü. Fakat oldukça yenisini öğreneceksin. Hataların türü değişmeye başlayacak, öyle değil mi? Ama burada ne olacak size söyleyeyim.
Hata yaptıklarının bile farkında olmayacaklar.
Bir, bir ikincisi, ben hata yapmamak için sana aktarırım işi. Kayırma. Hata olduğu zaman kabahat bende değil efendim ondaydı. Ve böylelikle başa atma, başkasına atma, işin içerisine girmeme, kolları sıvamama hadisesi.
Ben kendim yapsam da hatayı, bir şey öğrenemeyeceğim ondan, sadece azar işiteceğimden dolayı ben yapmamıştım esasında o yaptı gibi durumlar ortaya çıkmaya başlar, öyle değil mi? Bir öğrenme ortamı yaratamam.
Ya da işler yapılmaz.
Veya işler yapılmaz. Birisi sopayı alıp haydi yapın diye tepenize geçmedikçe hata yapmamak için geride durursunuz, yapmazsınız. Daha yüksek düzeyde iki toplum, iki devlet karşılaştıralım. Bir tanesinde öyle bir devlet ki her bir insana bir potansiyel olarak bakıyor. Diyor ki dini, dili, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun bu ülkede doğan insanların her biri bir potansiyeldir. Bu devletin varoluşunun sebebi bu potansiyeli geliştirmektir. Bu potansiyeli geliştirmek için ortam hazırlamaktır. Onun için eğitim, onun için kültür faaliyetleri, onun için edebiyat faaliyetleri, sanat faaliyetleri, hepsi bu insanların olabileceğinin en iyisini olmasına yönelik olacaktır. Bütün kurumlarımı gözden geçireceğim. Bütün kanunlarımı gözden geçireceğim. İnsanın gelişimini engelleyen kuralları ortadan kaldırmaya başlayacağım. Bu ülkede doğan her bir insan gelişmeye layıktır. Doğuştan onların hakkıdır bu. İnsan olarak gelişmek. Ve böylelikle meclisiyle, kurumlarıyla, hükümetiyle, kolları sıvamış vaziyette bir tek genel amaç için çalışır. Ülkemdeki insanın olabileceğinin en iyisi olmasını sağlamak. Öğretmeniyle, doktoruyla, anası babasıyla işbirliği yapmak. Buraya geçelim. Devletin böyle bir derdi yok. Devlet adamının yüzü asık olur. Gülmeyeceksin, yüz vermeyeceksin, asla adamın başına çıkarlar. Bunlar vergi vermezler güler. O nedenle elinde sopa olacak. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Bana ne senden, o senin derdin, beni ilgilendirmez o. Böyle bir tavır içerisinde öğretmenlerin derdi neymiş beni ilgilendirmez. İş adamının derdi neymiş beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez, sadece vergimi alırım, hepsi o kadar. Ve insanın gelişimiyle ilgili bir bilinç yok. Yine aynı soruyu soracağım. İki devlet anlayışı zaman içerisinde o toplumda bir fark meydana getirir mi, getirmez mi?
Getirir.
Getirir.
Zaman içinde getirir ama kısa dönemde belki o toplum başarılıymış gibi gözükebilir.
Bir daha tekrar edin o söylediğinizi. Kısa zaman içerisinde
Ee, bireye önem vermeyen, yani hataları kabul etmeyen, görmezlikten gelen toplum başarılı olabilir kısa dönem içinde. Ama uzun dönemde
Evet.
Başarılı olmayabilir.
Evet.
Başarılıymış gibi gözükebilir kısa dönemde.
Evet. O mış gibi gözükebilir hadisesi önemli bir hadise. Gerçekten <clears throat> dışarıdan baktığınız zaman burada bir disiplin görürsünüz. Burada ise herkes söyler, araştırma içerisindedir, birbiriyle konuşur, şöyle gelişir, yok böyle gelişir falan hadise dışarıdan baktığınızda. Ama otuz beş kırk elli yıl sonra baktığınızda hangisinin sanayi daha güçlüdür? Hangisinin eğitimi daha güçlüdür? Hangisinin bilimi daha güçlüdür? Hangisinin üniversitesinde daha çok araştırma yapılıyordur? Bunda bir şüpheniz var mı? Yok. Evet. Bugünkü dersimizin konusu insana bir potansiyel olarak baktığımızda ailede, sınıfta, öğretimde, iş hayatında, devlet yönetiminde bir fark meydana gelir mi gelmez mi onu inceledik. Söylemek istediğimiz şuydu: bir tek zemin, potansiyel, bir tek zemin insanların yaşamına girerse eğer, o toplumun hayatında, toplumdan önce ailenin hayatında, eğitimin süreçlenmesinde, iş hayatının süreçlenmesinde ve neticede o toplumun hayatında çok önemli sonuçlara götürür. Bir tek zeminin farkına varıp, ona inanıp, ona göre hayatı algılayıp süreçlemeye başladığınız zaman.